Nerede bu? Alo.
Kanka neredesin ya?
Evde oyun oynuyorum kanka, ne olacak?
Kanka bugün hep beraber buluşabileceğimiz son iki günden biri. Hani dışarıda çıkacaktık. Biz aşağıda üç kişi arabada bekliyoruz.
Tamam harbi dur, hazırlanıp geliyorum. Tamam, hazırlanıp.
Açmıyorsun bile ya, hadi.
Tamam dur.
Hızlı.
Ne haber kanka?
Kanka bir dakika dur.
Tam 15 yıl sonra bugün bugünkü nano parçacıklar sayesinde sağlıkta akıllı çözümler, evler daha hijyenik, temiz su her eve girecek, enerji ve teknolojiye güç katıyor. Ve bu güzel haber sonrasında bu pandaların güzelliğine bak.
Ben seni özleyeceğim ha. Ne bakıyorsunuz kanka, siz özleyeceğim mi sandınız? Kanka hangi üniversiteye gidiyordun sen?
Ben kimya mühendisi okuyacağım Yeditepe'de. Koray'la beraber bak.
Oo iyiymiş kanka.
Peki, öncelikle metal nanoparçacık nedir? Bunlar metallerin milyarda bir metre boyunda yani nano ölçekteki halleridir. Boyutları son derece küçük olmasına rağmen etkileri oldukça büyüktür. Bu parçacıklar çeşitli alanlarda hayatımıza değer katan teknolojilerde kullanılmaktadır. Metal nanoparçacıkların en büyük avantajlarından biri çok büyük bir yüzey alanına sahip olmamalarıdır. Bu sayede kimyasal tepkimeleri hızlandıran katalizör görevi görürler. <clears throat> Örneğin altın ya da platin nanoparçacıklar endüstride çevre dostu ve hızlı kimyasal süreçler için tercih edilir. Bir başka deyişle çok az miktarda malzemeyle çok büyük işler başarabilirler. Sağlık sektöründe özellikle kanser tedavisinde bu nanoparçacıklar umut verici çözümler sunuyor. Neden mi? Çünkü nanoparçacıklar ilaçları doğrudan tümöre ulaştırabiliyor. Bu da tedavinin etkisini arttırırken yan etkileri de azaltıyor. Ayrıca bazı metal nanoparçacıklar ışığa maruz kaldığında ısı yayarak kanserli hücreleri yok edebiliyor. Bu yöntemle fototermal tedavi deniyor ve gelecekte kanserle mücadelede devrim yaratabilir.
Gümüş nanoparçacıkların bakterilere karşı oldukça etkili olduğu biliniyor. Bu yüzden yara bantlarında, cerrahi aletlere, hatta bazı kıyafetlere kadar birçok alanda gümüş nanoparçacıklar kullanılmakta. Bu parçacıklar sayesinde mikroplarla savaşmak daha etkili ve daha kalıcı hale gelir. Metal nanoparçacıklar sadece tıpta değil, enerji sektöründe de öne çıkıyor. Güneş panellerinde, bataryalarda ya da yakıt hücrelerinde verimliliği arttırmak için kullanılıyorlar. Bu da sürdürülebilir enerjiye geçişi hızlandırıyor. Yani gelecekte daha uzun ömürlü telefon bataryaları ya da daha verimli elektrikli araçlar bu teknolojiler sayesinde mümkün olabilir. Bir başka önemli olan da biyosensörler. Metal nanoparçacıklar, özellikle altın nanoparçacıklar ışığı farklı şekilde kırarak biyolojik maddeleri tanımamıza yardımcı olur. Bu sayede hastalıkları çok daha erken teşhis edilmesi mümkün hale gelir. Metal nanoparçacıklar boyutları nanometre düzeyinde olan, yani mikroskobik ölçekteki metal taneciklerdir. Bu kadar küçük olmalarına rağmen oldukça büyük faydalar sağlarlar. Birinci olarak bu parçacıkların yüzey alanı çok büyüktür. Bu özellik onları katalizör olarak son derece etkili hale getirir. Örneğin kimya endüstrisinde reaksiyonları hızlandırmak için bu nanoparçacıklar sıklıkla kullanılır. İkinci olarak bazı metal nanoparçacıkların antibakteriyel özellikleri vardır. Özellikle gümüş nanoparçacıklar bakteri ve mikropları öldürme konusunda çok etkilidir. Bu nedenle tıbbi cihazlarda, yara bandında ve hatta bazı tekstil ürünlerinde kullanılırlar. Üçüncü olarak sağlık alanında da oldukça önemli bir yere sahiptirler. Nanoparçacıklar ilaçları doğrudan hastalıklı bölgeye taşıyabilir. Bu da tedaviyi daha etkili ve daha az yan etkili hale getirir. Özellikle kanser tedavisinde bu yöntem umut verici sonuçlar vermektedir. Dördüncü olarak metal nanoparçacıklar ışıkla etkileşimde çok özel davranışlar gösterebilir. Bu sayede biyosensörlerde yeni hastalıkları erken teşhis etmeye yarayan cihazlarda kullanılabilirler. Son olarak bu parçacıklar enerji teknolojilerinde de kullanılır. Güneş panellerinde, bataryalarda ya da yakıt hücrelerinde verimi arttırmak için metal nanoparçacıklardan faydalanılabilir. Kısacası metal nanoparçacıklar sağlık, enerji, çevre ve daha pek çok alanda hayatımızı kolaylaştırıyor. Küçücük boyutlarına rağmen etkileri gerçekten çok büyük.
Kanka bir şey diyeceğim. Yarın tenis maçında Vadi iddiada nasıl yeneceğim? Bak izle ve gör.
Tamam, yeni haberleri gördün mü kardeşim?
Ne haberi?
Ya bak.
Bir dakika.
Günlük hayatımızda sıkça kullandığımız birçok üründe yer alan metal nanoparçacıklar yıllardır mucize teknoloji olarak tanınıyor. Ancak bilim insanlarına göre bu görünmeyen parçacıklar sadece fayda değil, ciddi sağlık ve çevre sorunlarını da yaratabilir. Boyutları bir virüsten bile küçük olan bu parçacıklar doğrudan vücut hücrelerine, hatta DNA'ya kadar ulaşabiliyor. Gümüş, titanyum dioksit ve çinko gibi metallerin nano hali solunduğunda akciğerlere, cilde sürüldüğünde, kana yutulduğunda ise bağırsak sistemine ulaşabiliyor.
Kanka bu arada bu haberlerdeki şeyler ya buna bence bir çözüm bulmalıyız.
Gördüm.
Bir şey yapmalıyız kanka, böyle olmuyor yani. Biz boşa kimya mühendisliği okumadık. Bu kadar 4 yıl boşa okumadık. Bence bir çözüm, bir şey yapmalıyız yani.
Kanka ama bizim bütçe belli oğlum. Ne yapacağız?
Ya, haklısın, ne diyeyim ya.
Gelmedik mi?
Kanka diyor ki geldik işte ya.
Ha. Söyleseydin ya.
Badenaz dedi, badenaz.
Alo.
Alo.
Ateş nerede kaldın hadi.
Bak Bade, Bade! Bade! Bade!
Aa,
Selam.
Ben gerçekten çok saçma buluyorum ama
Kan gel iddiasına girelim. İddiasına oynayalım.
yok kanka kalsın, ben iddia oynamıyorum.
Ateşten mi korkuyorsun?
Evet, benden korkuyor.
Ateşten mi kopacak ne anlatıyor?
Gelirdi o zaman iddia.
Ha gel oynuyorum gel.
Tamam gel hadi gel. Neyine? Yemeğine, tamam mı? Bu hafta yemeğine.
Tamam.
Tamam. İyi misin Bade? Bade? Bade! Son iki 12.
Tamam sen ya.
Bade?
Modern teknolojinin göz bebeği olarak görülen ancak uzun vadede insan sağlığı ve çevre açısından ciddi riskler barındıran metal nanoparçacıklardan bahsetmek istiyorum. Nanoteknoloji özellikle son 20 yılda ciddi bir ivme kazandı. Gümüş, titanyum dioksit, çinko oksit gibi metal nanoparçacıklar kozmetikten tekstile, gıda ambalajlarından tıbbi ürünlere kadar birçok alanda kullanılmakta. Ancak bu görünmez büyüklükteki parçacıkların faydaları kadar zararları da var ve bunlar genellikle göz ardı ediliyor. İlk olarak insan sağlığı üzerindeki etkilerine bakalım. Metal nanoparçacıklar solunum, sindirim ya da deri yoluyla vücudumuza girebiliyor. Bu parçacıklar hücre zarlarını geçerek dokulara kadar ulaşıyor. Özellikle oksidatif stres ve DNA hasarı yaratma potansiyelleri nedeniyle kanserojen etkiler taşıyorlar. Bazı çalışmalar bu partiküllerin beyin dokusuna kadar ulaşabildiğini ve nörolojik bozukluklara neden olabileceğini gösteriyor. İkinci olarak çevresel etkileri göz önünde alındığında durum daha da endişe verici. Bu nanoparçacıklar arıtma sistemlerinden kolayca geçebiliyor ve su kaynaklarına ve toprağa karışabiliyorlar. Su canlılarında, özellikle balıklarda üreme bozuklukları ve hücresel tahribat gibi zararlar gözlemleniyor. Bu durum besin zincirinin tamamını etkileyerek en sonunda yine insanlara geliyor.
Üçüncü olarak, regülasyon eksikliği büyük bir sorun. Bugün piyasadaki birçok ürün içinde ne tür nanoparçacıklar barındırdığına dair açık bir bilgi sunmuyor. Bu da hem tüketiciyi hem de işçileri risk altında bırakıyor. Özellikle üretim tesislerinde çalışan kişiler koruyucu ekipman kullanmadan bu parçacıklara sürekli maruz kalabiliyorlar. Peki ne yapılabilir? Öncelikle bu alanda daha fazla bağımsız araştırma yapılmalı. Yasal düzenlemeler netleşmeli, nanoparçacık içeren ürünler açık şekilde etiketlenmeli. Tüketici olarak bizler de bu ürünlere karşı bilinçli olmalı, doğal ve güvenli alternatiflere yönelmeliyiz. Unutmayalım ki teknoloji bize büyük olanaklar sunar. Ama bu olanakların bedelini doğaya ve sağlığımıza ödetmemeliyiz. Nanoteknolojiyi kontrolsüz bir şekilde kullanmak, gelecekte karşı karşıya kalacağımız büyük sorunların habercisi olabilir.
Kanka bu Bade nasıl bayıldı ben hala anlamadım ya.
Kanka ben de bilmiyorum ya. Bir anda.
Ne oluyor ya?
Bade?
Ay kanka ne oldu ya?
Kanka bayıldım ya anlamadım. Azra geldi.
Kanka. Bade iyi misin? Ne oldu? Bilmiyorum ya. Nefesim kesilip durdu, anlamadım ben de. Merhabalar.
Merhaba.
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 Değerlerine bakalım. Merhaba. Tamam. Nefes al. Tamam.
Geçmiş olsun. Nasıl oldu?
Teşekkürler. Vallahi bilmiyorum, biraz başım döndü falan. Nefesim kesildi.
Şimdi iyi misin?
Yani iyiyim şu an.
İyi, geçmiş olsun. Ya biz de bayağı bir baktık sende ne olabilir diye bir türlü bir şey de bulamadık. Aç mıydın acaba?
Ya aç da değilim, yemek yiyip gitmiştik aslında da.
Ya genelde işte böyle durumlarda uzun süre yorgunluk, uykusuzluk, açlık ya da işte tansiyon düşüklüğü gibi nedenler buna neden oluyor ama sende hiçbirisi yok anladığım kadarıyla.
Evet.
Çok ilginç bir vaka. Biz de bugüne kadar işte geldiğinden beri bütün araştırmalarımızı yaptık. Bir neden de bulamadık. Ben de çok şaşkın bir durumdayım. Belki bundan sonra sana bir beyin MR'ı, akciğer biyopsisi falan daha ileri tetkikler yapmamız gerekebilir. Umarım da bunu tekrarlamaz. Bir daha da buralara tekrar gelmek zorunda kalmazsın.
İnşallah. İnşallah olmaz.
Son zamanlarda çok yeni hastalıklar çıkmaya başladı.
Hı hı.
Kimyasallara karşı, yeni yeni teknolojilere karşı. İnşallah onlardan biri de değildir. Geçmiş olsun tekrar.
İnşallah değildir. Teşekkürler.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Geçmiş olsun çocuklar.
Sağ ol, sağ ol.
Arkadaşınıza iyi bakın. Dikkat edin, olur mu?
Anlaşıldı.
Ben su almaya gitmiştim de doktor ne dedi tam olarak duymadım. Ne dedi? Bir cevap verecek mi Koray?
Ya bir sürü sebebi olabilirmiş de inşallah şu yeni çıkan hastalıklardan değildir yani.
Yeni çıkan hastalık şu nano parçacıklarla falan mı?
Evet. O baya kötü bir hastalıkmış ya.
Kanka siz ne konuştunuz?
Ne zaman?
Aranızda konuştunuz da doktor gitti dedikten sonra.
Ha ya işte Bade hastalık falan. Öyle şeyleri konuştuk yani. Ne yapsak falan düşünüyorduk da.
Tamam.
Kanka şu Bade'nin bayılması var ya. Kesin yeni şu olaylarla alakası var bence.
Bence de.
Bence bir çözüm bulmalıyız.
Kanka bizim bütçemiz yeterli değil kanka. Ne yapalım?
Tamam bunu önceden söyledim de bence yani bir şekilde bir şey bulalım. Hem kazanacağımız paraları düşün hem kaç kişinin hayatını kurtarırız yani.
Doğru. Doğru dedin kanka.
Ama nasıl? Kanka burada konuyu bitirdiğimiz ne oldu lan?
İyi oldu kanka. Ama dünyaya ayaklandırmamız lazım kanka ya. Bir şeyler bulmamız lazım. Yani gazeteye falan yayınlasın diye.
Ama kanka nasıl ayaklandıracağız ki? Kafayı mı yedin? Ama bizim bunu yayınlamamız lazım ama ayaklandıramayız ki. Bizim o kadar bütçemiz yok. Ben bunu sana başında demiştim.
Benim bir fikrim var.
Çevre dostu bilim anlayışının temellerinden biri olan yeşil kimya ve bu alanın en önemli ilkelerinden biri olan atık önleme ilkesi hakkında konuşmak istiyorum. Hepimizin bildiği gibi kimya hayatımızın her alanında var. Gıda, ilaç, temizlik ürünleri, tekstil, enerji ve daha birçok sektörde kimyasal süreçler kullanılıyor. Ancak bu süreçlerin çoğu zararlı atıklar oluşturuyor. İşte yeşil kimya tam da bu noktada devreye giriyor. Yeşil kimya, kimyasal ürünlerin ve süreçlerin çevreye ve insan sağlığına zarar vermeyecek şekilde tasarlanması anlamına gelir. 1990'lı yıllarda çıkan bu yaklaşım hem çevresel sorunları azaltmayı hem de sürdürülebilir bir gelecek inşa etmeyi amaçlar. Yeşil kimyanın 12 temel ilkesi vardır ve bu ilkelerden biri, hatta belki de en önemlisi atık önleme ilkesidir.
Atık önleme ilkesi şöyle der. Bu ilkeye göre bir üretim süreci planlanırken atık oluşturmayacak şekilde tasarlanmalıdır. Çünkü atık oluştuktan sonra onu temizlemesi hem çevreye hem de ekonomiye daha fazla yük getirir. Atık önleminin birçok yolu vardır. Kimyasal reaksiyonlar yan ürün üretmeyecek şekilde tasarlanır. Gereksiz çözücüler ve katkı maddeleri kullanılmaz veya geri dönüştürülebilir maddeler tercih edilir. Yüksek verimli reaksiyonlar seçilir. Böylece ham madde israfı önlenir. Süreç sonunda ortaya çıkan her şeyin bir işe yaraması hedeflenir. Yani atık değil, yan ürün mantığı benimsenir. Örneğin geleneksel boya sanayisinde kullanılan çözücüler hem toksiktir hem de atmosfere zararlı uçucu organik bileşikler salar. Ancak yeşil kimya ilkelerine göre geliştirilmiş su bazlı boyalar atık oluşumunu en baştan önler. Aynı kaliteyi sunarken çevreye çok daha az zarar verir. Başka bir örnek de ilaç sanayisinden verilebilir. Yeni geliştirilen üretim teknikleri sayesinde ilaç üretiminde kullanılan kimyasalların çoğu artık geri dönüştürülebiliyor veya hiçbir yan ürün oluşturmadan tüketilebiliyor. Çünkü her yıl tonlarca kimyasal atık doğaya bırakılıyor. Bunlar toprağı, suyu, havayı kirletiyor. Bu kirlilik sadece çevreyi değil, insan sağlığını da ciddi bir şekilde tehdit ediyor. Atık önleme ilkesi sayesinde bu zararların da önüne geçilebilir. Ayrıca bu yaklaşım ekonomik olarak da daha sürdürülebilirdir. Daha az ham madde, daha az enerji ve daha az temizlik maliyeti anlamına gelir. Kısacası atık oluştuktan sonra onu temizlemek hem zor hem de pahalı bir süreçtir. Ama en başından atık oluşmayacak şekilde bir sistem kurarsak hem doğayı hem insanlığı korumuş oluruz. Yeşil kimyanın atık önleme ilkesi bize temiz bir başlangıç yapmanın sonradan temizlemeye çalışmaktan çok daha akıllıca olduğunu gösterir.
Abi iki tane çay ver bize.
Tamam, sen de bana bir...
Ben söyleyeyim iki tane çay. Sen benden söyle.
Ha, tamam kardeşim.
Oralet istemiyorsun değil mi?
Yok yok kanka.
Tamam çay. Tamam. Ah sen şeyin anısını hatırladın mı? 6. sınıfta bungalovda çocuğun adı neydi ya?
Ege mi?
Yok Ege değil, Ege değil öbürü.
Kia mı?
Kirpi Kumral.
Görkem.
Yok o değil, Kirpi diyorum kanka, kıvırcık mı dedim ya?
Bekle. He, Kirpi. Umut mu?
Şey. Kirpi Kumral.
He. He, Uzay Uzay Uzay.
Ha Uzay aynen Uzay, bildim.
Aa, ben seni biliyorum.
Kanka onu hatırlıyor musun? Örümcek görmüştük şeyin.
Evet, örümcek gördüm.
Tavanda örümcek vardı. Salak iPhone 14 yeni çıkmış o zaman. iPhone 4'ü satın almıştı annesi.
<laughs>
Sonra korkup örümceğe telefonu fırlatmıştı.
Ondan sonra fırlattı mı? <laughs> Biliyorum biliyorum.
Telefon ikiye ayrılmış, hatırlıyor musun?
Hatırlıyorum hatırlıyorum oğlum, çok iyiydi.
Ha, hı.
Kanka yeni haberleri gördün mü?
Hangi haberler lan?
Kanka YouTube'un en üst kısmında gözüküyor.
Bakayım lan dur. Gel gel.
Nanoteknoloji, sağlık, tarım, enerji ve kozmetik gibi pek çok alanda devrim niteliğinde gelişmeye imza atarken, Türk uzman Ali Ateş Satılmış ve Alman uzman Koray Köprülü metal nanoparçacıkların insan sağlığı ve çevre üzerindeki potansiyelleri zararlamalarına karşı dikkatli olunması gerektiğini konusunda uyarıyor. Nano ölçekli gümüş, çinko, titanyum gibi metaller diş macunlarından gıda ambalajlarına, ilaçlardan temizlik ürünlerine kadar birçok üründe kullanılmakta. Ancak bilimsel araştırmalar bu kadar parçacıkların vücut hücrelerine, DNA'ya ve çevresel dengeye zarar verebileceğini ortaya koyuyor.
Kanka yaptığımız iş iyi oldu ya.
Hangi iş? Ha evet, harbi iyi oldu ya.
Ya biz bundan para kazanmayacak mıydık oğlum?
I'm so tired of playing, playing with this bow and arrow.
Güzelliğine bak.
Aç artık. Hadi açsana. Hadi. Aç aç. Çalmıyormuş ki.
Kestik. Oğlum yapamayacaksanız o...
Bir şey diyecek miyim?
Doktor gelir misin? Kanka siz ne konuşuyorsunuz? Dur bir saniye.